Ayasofya ile ilgili olaraktan her ne kadar oraya gidemesek de o 3D olaraktan hakikaten çok şahane güzel bir şekilde hazırlanmış 3D resimler, fotoğraflar var, videolar var. Buradan mesela yine Ayasofya'nın o şekilde farklı görüntüleri 3D olarak gezebiliyorsunuz. Ayasofya'nın mihrabı 3D olaraktan. Yani bizzat gidilemese de 3D ile de bunu 3D mekanlar diye internet ortamında çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Orada seyredebilirsiniz. Çok yönlü, yani 20 kadar video mevcut. O manada böylece mesela bu da Ayasofya'nın sağ kemer altı. Böylece orayı gezerekten böyle 3D mekanlar olaraktan gezerekten en azından Ayasofya'nın o hali şöyle en azından bir hasret bu şekilde giderilmiş olur. Öyle Ayasofya yani hüzün insana veriyor. Bu da Ayasofya'nın mihrabı gene. Mihrap kısmı. Evet. Böylece geniş detaylı 3G olaraktan şöyle az nispeten de olsa sizlere inşallah bazılarını göstermeye çalışacağım. Bu da Hünkâr Mahfili kısmı Ayasofya'nın. Küllema dekhala aleyha Zekeriyel mihrab ayet-i kerimesi. Burada da güzel bir işleme var üstünde de. Hakikaten harika. Tabii bizzat canlı olaraktan gezmek harika, güzel de fakat en azından gidilemese de 3D olaraktan bu şekilde. Bu da Ayasofya'nın yine mihrabı ve Ayasofya'nın genel şöyle bir sol kemer altı, bu da gezilecek kısımları sol kemer altı. Bu şekilde bir Ayasofya'da genel 3D videolar olaraktan seyredilebilir Ayasofya. O manada sol kemer altı, sağ kemer altı bu şekilde Ayasofya'nın farklı görüntüleri var. Burada bu manada epey şey vardı. Ayasofya arka balkon kısmı, hünkâr, iç mekan, koridor, kütüphanesi, mihrap, minare, minberin sağı, müezzin mahfili, okuma odası, şadırvan, sağ kemeraltı, sağ koridor, sol kemeraltı, taşlık, terleyen direk, üst kat orta diye böylece hemen hemen yani 20'ye yakın ki fazlasını da Ayasofya'nın dış tarafları itibarıyla da geniş yönü bulunabilir. Mesela bu da üst katı olmuş oluyor Ayasofya'nın.
Üst katını sizden böylece gezebiliriz. Tabii maalesef oraya hep dökülmüş o şekilde. Buradan aşağısı hakikaten haşmetli görülüyor. Ben de epey ziyaret ettiydim o manada. Öyle, bu da üst kattan Ayasofya'nın görülme kısmı. Bu da iç mekan. Ayasofya'nın iç mekanı. Burası ki malumunuz giriş kapısı olmuş oluyor. Bu da Ayasofya'nın iç mekanını 3D olaraktan gezebiliyorsunuz. Böyle bir imkan var. Dediğim gibi 3D mekanlar diye .com internet ortamında araştırırsanız bu şekilde, hatta sadece İstanbul değil, Türkiye değil, dünyanın muhtelif yerlerindeki böylece İslami eserler, sanat eserleri, harika eserleri, bu da yine iç mekan, çok rahatlıkla görebilirsiniz. Oradan inşallah indirin. Ben yüzlerce oradan o manada indirdim. İşte Mekke'nin Kabe, Medine, İslam ülkeleri dediğimiz gibi dünyanın muhtelif yerlerini harika bir çekim ile 3D mekan ortamı içerisinde alınmış, o şekilde çekilmiş, mükemmel bir görünüm arz ediyor. O manada bu şekilde ben hem adını vermiş oldum. Tabii burada her biriyle ilgili ayrı aslında. Yani ayrı ayrı altta da Askeri Müze, Ayasofya, Mevlana Müzesi, Panorama ki her birine girdiğiniz zaman içerisinde her birinin, mesela Ayasofya dediniz, Ayasofya ile ilgili o manada onlarca şey verildikten sonra ondan sonra istediğinizi de bu manada gezebiliyorsunuz. O gezme imkanı da elbette ki mevcuttur, mümkündür. Onu da o şekilde gezebilirsiniz. Bu manada ben de size genel olaraktan böyle bir bilgi vermiş oldum Ayasofya ile ilgili olaraktan. Evet, böylece Ayasofya'da 3D mekanlar.com.tr bu başlıklar halinde olan kısımlara bakarsanız inşallah böyle bir Ayasofya'nın hasretini de gidermiş olursunuz. Tekraren yine saygılarımla.